Rindo Mobilya'dan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi bugün de size koltuk takımı tanıtımı yapmayacağım. Bugün tanıtımı yapacağımız ürün akıllı orta sehpa modelimiz. Hepinizin sıkça sorduğu ama şu ana kadar mağazamızda yoktu. Bugünden itibaren akıllı orta sehpa modeli mağazamızda var. Sağlı sollu iki tarafında çekmecesi bulunmakta. Farklı renk modellerimiz bulunuyor. Ayaklarımız ton ayaktır. Kullandığımız malzeme ise M D F'dir. Kademeli olarak masamız büyüyor. Şu şekilde tekrardan büyütelim. Bir kademe daha tekrardan. Şimdi en son kademe getireceğiz. Masamız bu kadar yüksekliğe ulaşabiliyor. Aynı zamanda katlanır, pratik, zorlanmayacağınız bir şekilde masa oluyor. Masa dayanıklı, sağlam bir üründür. Tekrardan kapatıyoruz. Aynı zamanda yer masası olarak da kullanabilirsiniz. Daha birçok model için ve renk seçenekleri için hepinizi Rindo Mobilya mağazasına bekleriz.